Herkese merhaba, ben Naci. Bugün yine güzel bir kutu açılımı yapacağız. Ee, videonun, videonun kapağından da anlamışsınızdır. Bir oyuncu kulaklığını inceleyeceğiz hep birlikte. Dış ambalajını biraz önce açtım. Evet, Çinliler yine her zamanki gibi güzel bir ambalaj yapmışlar. Böyle yumuşak süngerlere falan sarıp sarmalamışlar. İşte arkadaşlar, kulaklığımız burada. L E D aydınlatmalı, yedi nokta bir sistem destekleyen, surround sistemini destekleyen Tronsmart Glory oyuncu kulaklığımız. Hadi hemen içine bakalım nasılmış. Bir süredir tekrardan bilgisayar oyunları oynamaya merak sardım. Daha önceden bir ara vermiştim. Çok eskiden oynuyordum ama bayağı bir müddet olmuştu, ara vermiştim. Şimdi kendime yeni bir bilgisayar alınca tekrardan bilgisayar oyunları sarmaya başladı beni. O yüzden yavaş yavaş ihtiyacım olanları aldım. İşte ilk başta bir bilgisayar aldım, sonra klavyeyi yeniledim falan. Ee, en son olarak da oyuncu kulaklığımızı aldık. Şöyle içinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. İngilizce, İspanyolca falan filan bir şeyler yazıyor. Bir tane garanti kağıdı çıktı. Artık bilmiyorum ne kadar geçerli. Ben bunu eBay'den aldım. otuz üç dolar bedava yolluyorlardı. Kargo parası da almıyorlar. otuz üç dolar bir fiyatı var. Zaten ilgilenen arkadaşlara, e, linkini aşağıya bırakacağım açıklamalar kısmına. Bayağı güzel paketlemişler ya. Torba içinden torba çıkıyor. Ambalaj içinden ambalaj. Nerede o? Evet, şöyle neymiş? U S B girişiyle çalışıyor arkadaşlar kulaklığımız. Ayrıca bir üç buçuk milimetrelik jack falan yok yani. Sadece U S B, yani bilgisayarımızda kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, kulaklığımız bu şekilde gayet güzel. Tronsmart. Şuralarında ledler yanacak. Birazdan takacağım zaten bilgisayar, hep birlikte göreceğiz. Mikrofonumuz var üzerinde. Şöyle oynar başlıklı bir mikrofon. Kendinden ayarlanan bir başlığı var. Üstteki, üstteki parçası metal. Burada gaya, bayağı konforlu bir sünger var. Üstü artık yapay suni deriyle kaplı. Kulaklıkların pedleri de öyle. Suni herhalde, bu suni bir deridir. Gerçek deri değildir. Ama çok konforlu gözüküyor. Gayet de güzel. Şöyle kulağınıza taktığınızda gerçekten dışarıdaki sesi, gürültüyü kesecek gibi duruyor. Yani sizi dış dünyadan ayırıyor diyebilirim. Evet, bayağı güzel ya. Şöyle de bir ayar çekeriz. Hadi gelin hemen bunu bir kablosunu bağlayalım, bakalım neler olacak. Daha çalışıp çalışmayacağını denemedik de. Evet arkadaşlar. Evet, kulaklığımızı U S B girişine bağladım. Ledlerimiz yandı. Fakat bunların ışıkları sabitmiş. Böyle renk değiştirerek falan ilerlemiyor. Renklerini ayarlayamıyoruz galiba. Ama kulaklığımız çalıştı. Yani en azından ledleri yandı, bunu gördük. Birazdan bir müzik dinleyip sesine de bakacağım zaten. Bir de şuradan bir güzel bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Burada ufak bir kontrol paneli var.
Üzerinde ses açma kapama tuşu, mikrofon açıp kapama tuşu. Yani şuradaki küçük mikrofonda yanan ışık da sönüyor zaten, mikrofonu açıp kapattığınızda belli oluyor. Bu da güzel bir özellik. Ve ledleri kapatıp açabiliyorsunuz. Bu da yine hoş bir özellik. Ve equalizer var. Bu equalizer'a bastığımız zaman da birazdan göreceğiz ne yapıyormuş. Büyük ihtimal equalizer ayarlarını değiştirecek. İçinde kayıtlı olan birkaç tane vardır. Bir müzik açıp deneyelim değil mi ya? Çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakalım. Müzik çok iyi çalıyor. Evet arkadaşlar, kulaklığımız umduğum kadar ses veriyor. Gerçekten çok güzel bir sesi var. Dış ortamdan tamamen sizi soyutluyor ve müzik kalitesi de bayağı iyi yani. Daha önce de birkaç kulaklık denemişliğim var. Bayağı güzel. Parasını hak ediyor. Yani fiyat performans olarak bakarsak çok iyi diyebilirim. Şimdi bunu size dinletmek isterdim ama herhalde bu klibi size dinletirsem telif hakkı yiyebilirim. O yüzden başka bir müzik açayım. Evet, YouTube'un e, telif hakkı olmayan telifsiz müziklerinden bir tanesini açtım sizin için. Buradan sesini size dinletebilirim. Artık buradan ne kadar aktarabilirim sesi bilmiyorum size ama. Baslar, artistler gerçekten çok güzel çalıyor. Yani ben aldığıma, ben aldığıma pişman olmadım arkadaşlar. Size de tavsiye edelim. Bu fiyat için size tavsiye edebilirim. Çok daha pahalı bir şey olsaydı biraz daha değişik konuşabilirdik ama otuz üç dolar iyi bir fiyat. Fiyat performans gayet güzel. Özelliklerinden bahsedecek olursak ne var? yedi nokta bir Virtual Surround System destekliyormuş. Ee, stereo ledleri var. İşte mikrofonu aktive edip kapatabildiğimiz, sesi açıp kapatabildiğimiz, led ışığı açıp kapatabildiğimiz ve equalizer ayarını yapabildiğimiz bir burada küçük bir kumandası var. yüz on iki desibel. yüz on iki desibelmiş bu arkadaş. İşte burada bir sürü bir şeyler daha yazmışlar. Zaten linki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan rahatlıkla bakabilirsiniz. eBay'den aldım arkadaşlar. Ve şöyle size bahsetmek istediğim bir şey daha var. Bununla beraber şöyle bir arayüz programı daha var. İsterseniz bunu da size daha yakından göstereyim. Şöyle kamerayı elime alayım. Evet, kulaklığımızın bir özelliği daha var. Onunla beraber kutudan herhangi bir şey çıkmıyor. Fakat e, kendi sitesinden ya da herhangi başka bir siteden arayüz programını indirip buradan equalizer ayarlarını falan yapabiliyorsunuz. Değişik profillerde değişik equalizer ayarları atayabiliyorsunuz. Equalizer'ı açıp kapatabiliyorsunuz. üç D modu var, onu kullanabiliyorsunuz. Efektler var. Buradaki efektler de biraz önce denedim. Gayet de güzel çalışıyor. İşte Banyodaymışsınız gibi ses veriyor. Oturma odasında, koridordaymış gibi. Gerçekten de güzel oluyorlar. Tahmin etmedim bu kadar iyi olacağını ama bayağı iyi oluyor. Gerçekten sanki banyodaymışsınız gibi ses çıkıyor. İşte buradan mikrofon ayarı. Buradan da yedi nokta bir ses ayarını yapıyorsunuz. İşte bunu aktif edip kapatabiliyorsunuz. Böyle sesler dönebiliyor. Öbür tarafa doğru dönüyor falan, böyle güzel bir şeyler var yani. Başka ne diyebiliriz? Buradan ayarlarınızı kaydediyorsunuz. Sürekli ayarladığınız halde kalıyor. Ben birinciye böyle, ikiye böyle, üçe bu şekilde, dört böyle birkaç tane bir şey atadım hızlıca. Güzel bir özellik. Bu da güzel bir özellik. Biraz önce ilk kulaklığı bilgisayara bağladıktan sonra daha gerçekçi konuşabilmek için bir oyunu açıp denedim. Arada sırada P U B G oynuyorum. Onu açıp denedim. Gerçekten seslerin nereden geldiğini, işte sağdan mı soldan mı üst kattan mı falan geldiğini böyle bir kulaklıkla çok iyi anlaşılıyor. Yani bilgisayar oyunları oynuyorsanız böyle bir şeye ihtiyacınız var. Daha önce mesela telefon kulaklıklarıyla falan denedim ama bunlar gibi olmuyor tabii ki. Böyle çok daha güzel oldu. Yani o yedi, yedi nokta bir sistem, surround sistemin gerçekten çalıştığını söyleyebilirim. Seslerin tamamıyla ne taraftan geldiğini, adamın ne taraftan geldiğini çok iyi anlıyorsunuz. Bir de sesimizi buradan kaydedelim bakalım nasıl olacak. Bir de bunun sesini dinleteyim ben size.
Evet, şu anda benim sesimi kulaklığın mikrofonundan duyuyorsunuz. Bu da bu şekilde kayıt yapıyor. Yani çok iyi, çok iyi bir kayıt yaptığını söyleyemem ama çok da kötü değil. Yani oynadığınız oyunlarda, işte görüşmelerinizde, canlı sohbetlerinizde işe yarayacak kadar yapıyor yani. Onun bir ayarı herhalde olmuyor. Mikrofon ayarından belki biraz daha açıp kapatabilirsiniz mikrofon sesini ama yani şu şekilde de bu şekilde de idare eder gözüküyor. Bence yeterli. Artık yine de son kararı siz vereceksiniz. Evet, mikrofondan gelen ses de bu şekilde arkadaşlar.
Mikrofonun sesini de size bu şekilde göstermiş oldum. Materyalden biraz kısaca bahsettik. Kulaklığın ses kalitesinden biraz bahsettik. Elimden geldiği kadar. İşte mikrofonun sesini size gösterdim. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Yani kulaklığımız esnek. Şu üstteki parça yine hızlıca konuşalım. Şu üstteki parçamız metal. Şu yanlardakiler kaplamalar yine metal gibi gözüküyor. Evet, şuralar metal. Şuralar plastik yalnız. Geri kalan yerler plastik. Üst tarafımız metal dediğim gibi. Burada gayet konforlu bir süngerimiz var. Böyle kendinden ayarlanabilir. Her kafaya olabiliyor. Otomatik bir şekilde ayarlanıyor. Bir saat kadar bir oyun oynadım biraz önce. Yani bir saat kadar kulağımda kaldı. Pek bir rahatsızlık vermedi kulaklarıma. Sadece biraz havalar sıcak olduğu için birazcık terleme oldu tabii ki ama bu da normal. Ama herhangi bir rahatsızlık vermedi. Yani herhangi bir acıtma falan hiç olmadı. Gayet güzel, kullanışlı bir kulaklık arkadaşlar. Hepinize tavsiye edebilirim. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarıma like ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.